İkinci cümlede şöyle denmiş. Polinomun sabit terimi eksi 1 olarak verilmiş. Eğer bir polinomun sabit teriminden bahsediliyorsa, sabit terim bulunmak isteniyorsa x yerine 0 yazılmalı o polinomda. Biz şu polinomda x yerine 0 yazdığımız zaman sabiti buluruz. Yazıyorum buradaki x'in yerine 0'ı. P 0 artı 3 oluyor. Ki bu da eksi 1'e eşitmiş. Eşit olduğu şey eksi 1'miş. P3 olur mu? Eşittir eksi 1. Şimdi bu bilgiye sahibiz. Bu bilgiyi yukarıda kullanarak k'yı hesaplayabiliriz. Şu polinomu yazıyorum. Bu polinomu px eşittir x'in karesi artı x eksi k. Eğer biz burada p3'ün eksi 1 olduğunu biliyorsak x yerine 3 yazabiliriz. P3 çıkar ortaya. Şurada x yerine 3 yazıyorum. Bu durumda P3 eşittir 3'ün karesi artı 3 eksi k ki P3'ün değeri de eksi 1'di. Eksi 1 eşittir. 3'ün karesi 9. 3 de burada 12 eksi k olacak. Şimdi eksi k'yı sola, eksi 1'i de sağ tarafa alıyorum. Eksi k sola gelince k eşittir. Karşıda 12 var. Bir de eksi 1 yolladık, artı 1'e dönüştü. 12 artı 1'den 13 olur. Yani k'nın değeri 13 olur. Evet.
Hocam orada P x artı 3 var ya, o kırmızıyla yaptığınız yer var ya hocam.
Evet. Evet.
Hocam orada x'i yerine mi 0 yazacağız yoksa onu değiştiremiyoruz?
X'in yerine 0'a eşitlemiyoruz. X'in yerine, değişkenin yerine 0 yazıyoruz. Sabit çıkar orada ortaya. Değişkenin yerine 0 yazınca.